Günaydın arkadaşlar, ben şimdi protez dersine gidiyorum. Saat şu an 7. Bugün teslim var ama ben işleri halledip koyduğum için dolaba öyle bıraktım yani. Şu an ona güveniyorum. Bir de sabunlarımı yapmıştım ama sanırım bir problem oldu. Onları da götüreceğim bugün. Öyle hazırlandım, kahvaltı edeceğim. Sonra da çıkacağım yavaştan. Bu şekildeyim. Mont giydim, artık kış geldi bence. Arkadaşlar şimdi bugün neler oldu biraz ondan bahsetmek istiyorum. Bugün teslimimiz vardı. Teslimde geçmedi benim üst dişlerim. Yani aslında yani hocanın düzelt dediği yerler var. O yüzden biraz baştan keseceğim. Benlik bir sıkıntı yok. Ama her seferinde tek diş alamadığımız için baştan diş almam gerekiyor. O biraz maddi anlamda yoruyor. Neyse, bir tane resto için çene aldım. Aslında bu normalde geçen sene bizde vardı ama hep mum doldurdum. Onu çıkarmaya üşendiğim için şöyle yine bir çene aldım. Ama her seferinde zaten dişleri değiştirmiş. Belki bunu geri götürebilirim. Bilmiyorum. Sonrasında daha bir adet diş aldım yine. Diş keseceğim diye. Aslında lateralleri kestim gibi. Çünkü santralim yoktu. Santralleri keseceğim. Bugün getirmedim. Çarşamba getiririm. Çarşamba başlarım kesmeye. Bir tane bundan aldım. Kama diye bir şey. Bunu istediler. Sonra böyle Matrix bandı ama bu yengeç Matrix miymiş, <laughs> saçma sapan. Herhalde şöyle kıskaçları var diye. Şöyle bunlar da premolar ve molar için değişik aparatlar yani. Ve Bir sürü dünyanın frezini aldım. Biz şimdi diş kestikten sonra onlara geçici akrilik yapacağız. O geçici akrilikleri parlatmak için de böyle bir takım şeylere ihtiyaç var. Burası toplam 1000 lira falan tuttu yani. O yüzden birazcık şey, her seferinde böyle gitmesi biraz tatsız oluyor. Ama neyse. Bu arada annem geçen kurabiye yapmıştı. Bugün arkadaşlarıma verdim ve bitti arkadaşlar. 3 tane daha var burada. Onları da bir şekilde yerim diye düşünüyorum. Neyse ben şimdi üstümü değişeceğim. Normal bugün bir koçluk görüşmem vardı ama iptal oldu. Üzerimi değişeceğim. Daha sonrasında da dizi izleyip ders çalışmaya geçeceğim. Çünkü yarın, bunu bu videonun bu kısmında mı açıklayayım? Yarın arkadaşlar ben konsere gidiyorum. Hem de Yalın konserine. Kız kardeşim gelecek. Onunla beraber gideceğiz. Aşırı heyecanlıyım. Yani inanılmaz. Ağustos'ta almıştık biletleri ve bekliyoruz Elif'le. Yazın çalıştığımız için çalıştığımız parayla aldık. İkimiz de çok heyecanlıyız. Yarın hatta full İstanbul'u gezeceğiz. Sonrasında da konsere gideceğiz. Çok güzel bir plan yaptık. Çok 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 heyecanlıyım. Öyle. Yani bir aylarca bugünü bekleyince insan çok anlam yüklüyor. O şekildeydi. Şimdilik görüşürüz. Günaydın. Bugün 5 Kasım Salı günlerden, saçım çok kötü. Kusura bakmayın bunun için. Bugün bildiğiniz gibi dün bahsettiğim olay gerçekleşecek. Konsere gideceğiz ama bugün full İstanbul turu yapacağız. Bol bol yemek yemeli, tatlı yemeli, kahvaltı yapmalı bir gün geçecek benim için ve kardeşim için. Şu an o trenle bir saat içinde falan gelecek. Ben de bu süre zarfında hazırlanacağım. Makyajımı bu şekilde yaptım. Aslında bu benim yani evet biraz bir tık fazla yapmış olabilirim. Ama ben şöyle bir şey düşünüyorum. Göz kalemi ve eyeliner sürüp daha böyle abartılı bir şey yaparız. Ama şu an gayet iyi. Böyle bir tane Sephora'nın far paleti vardı bende. Far sürmeyi çok sevmiyorum ama sürmek istedim. Böyle bir makyaj yaptım. Şimdi yavaştan böyle çantamı falan hazırlayacağım. Kardeşime şu küpeleri götüreceğim. Geldi arkadaşlar. Şimdi bugün başlasın o zaman. Arkadaşlar şu an <laughs> Elif makyaj yapıyor. Video çekeceğiz. Böyle makyaj çekeyim.
Ay abla benden de çeksene.
Şimdi yamumu yedik.
Ben ne diyeyim?
Arkadaşlar şimdi Karaköy'e gideceğiz. Elif'le vapur bekliyoruz. Yamumu yedik. Direkt <laughs> metroya binip buraya geldik. Gidiyor. Yedik ve inanılmaz soğuk bu arada. Şimdi Beşiktaş'a gidiyoruz. Ve tatlı yiyeceğiz ama <laughs> Elif diyor ki artık yeter yani, bana yedirme.
Sabahtan beri gerçekten yemediğim bir şey kalmadı.
Ama bir kere geliyorsun ve yemelisin yani diye düşünüyorum ben. Hava çok soğuk yani, abartmıyorum değil mi? Abartıyor muyum?
Yok.
Gerçekten çok soğuk. Gidiyoruz. Arkadaşlar var ya, o kadar zorlu bir şekilde buraya geldik ki. Çok mutluyuz.
Tahmin edemezsiniz neden geldiğini başımıza. <laughs>
Edemezsiniz. Kardeşlik güçlenmesi yaşandı.
Evet. <laughs> Benden de çekebilir miyiz?
Çekelim. Çok çok mutluyuz.
Şarjını bitirme aşkım.
Masalım devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşktan sorumluydum. Anladım her şey sensin. Adam misali acıdan nefes alamazken önümde güller geçiyor, sen hala aynı yerde. Bilenler. Kalbimin orta yerinde nasıl bir cumhuriyet, seninki bir hakimiyet, ben anlamadım. Sustum sustum sonunda dayanamadım.
Ama türün ne olduğunu henüz bilmiyoruz. Olması mı, nerelerde olur, içeriği olur, neden olur? Ama tabii bunlara çok basic, temel bilgi, terminoloji olarak size 3. sınıfta hazırlamak amaçlı anlatın for us. If Orsan couldn't be able to
Arkadaşlar ayarladım ama dişlerim var mı bilmiyorum. Bakın.
Işığımız düzgün olur.
Evet arkadaşlar, şimdi biz Elif'le bitti ama o kadar yorgunum ki anlatamam.
Aa, Allah Allah, ismini anlatılmıyor. Burhan'ı yeriz zaten. Ben. O zaman herkes Nisan kanalına hoş geldi diyelim öncelikle.
Bugün neler yaptık? Biraz Elif bahsetsin.
Bugün anlatayım size. Şöyle iğrenç dişlerimizi gösterelim. Şey. <laughs>
Endo, ASMR.
Evet. Bugün santral, lateral ve kanin yaptık. Teslim ettik. Ama artık yeter. Daha fazla santral, lateral, kanin yapmak istemiyoruz.
Aynı şeyleri üçüncüye, dördüncüye yapıyoruz.
Şey Evet. Artık bir molar, bir çeşitlilik olsun.
Evet, bekliyoruz.
O tarz bir şeyler yapmak istiyoruz. Yanımızda DT Burhan var. Kendisi de ayrı ünlü bir kardeşimiz.
Evet.
Evet.
Takip edin diyelim mi?
150 bin takipçim var.
Reklam yapabiliyor muyuz?
Evet, yapabiliyorsunuz.
Tabii ki yapabilirsin.
Tamam, o zaman DT Burhan'ı takip edin.
Öyle mi? <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, Burhan'ın 5 tane Instagram hesabı var. Hepsini takip edin. Hepsini buraya koyacağım.
Ve Burhan'la biz güya ahirette gittik. Beni takip etmedi. GT yapmadı biliyor musunuz? Öyle de ukala biri.
Sen
Ünlü olunca hemen değişti bu çocuk. Bunu biliyorsunuz.
attın mı bana takip isteği?
Takip ettik kanka. Onu bile hatırlamıyorsun ya. Fotoğraflarını falan bile yani.
Hani bir post atacaktın. TT Burhan takip edin diye.
Hayır.
Story'de değil bak post.
Arkadaşlar onun dışında başka hiçbir şey yapmıyoruz. Gerçekten siz de yapabilirsiniz. Yani gelip o dişi tutup siz de içine frezle girebilirsiniz.
Doğru. Endo biraz daha iyi bence diğer şeylere göre. Mesela protez ve resto gerçekten yoruyor.
Çok uzun. 6 saat.
Gerçekten yoruyor.
Değil mi?
Evet ama endo hemen giriyoruz, çıkıyoruz ve yaptığınız işlem de kolay.
Böyleydi genel olarak. Arkadaşlar videoyu kapatacağım ama kapatmadan önce bugün neler yaptık biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Bugün endo vardı. Sabahta mikrobiyoloji vardı. Normalde sabah endo teori oluyor. Ama değişiklik yapmışlar. Hoca derse gelmeyecekti. Mikrobiyolojiyi de değiştirmişler. Mikrobiyoloji vardı. Sonra endonun da pratiği vardı. Onları hallettik. Şimdi ben yurda geldim. Aslında çıkışta arkadaşlarla oturduk. Sonrasında yurda geldim. Diş kesimi yapacağım. Videoyu da kapatmak istiyorum. Umarım bu videoyu severek izlemişsiniz. Benim için gerçekten çok güzel bir haftaydı bu. Konsere gittik. Kardeşim geldi. Dışarı çok çıktım. Hem sosyalliğin hem de akademinin biraz dengede olduğu bir haftaydı diyebilirim ama pratik anlamda. Çünkü teorik gerçekten hiç, hiç çalışmadım doğru dürüst. Onu çalışmam lazım. Bugün hatta başlıyorum. Bu diş kesimini yaptıktan sonra biraz da teorik çalışacağım. Her neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.